Değerli okurlar, kitapseverler merhaba. Yonca Kitabevi'nden canlı olarak gerçekleştirmiş olduğum kitap tanıtımı köşemize hoş geldiniz. Bugün bizlerle kim birlikte arkadaşlar? PuCCa'nın son kitabı yedinci günlüğü Peki Ya Şimdi. Değerli okurlar, birazdan bunumuzun tanıtımına geçeceğiz. Onun haricinde birçok kitap tanıtımı videomuzda da olduğu gibi kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Evet değerli okurlar, Metal Fırtına kitabını bizden kazanmanız için yapmanız gereken şey çok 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 basit arkadaşlar. Birden kırka kadar içimden bir sayı tutuyorum. Herkes tahmin sorumuzu sorduğumuz dakikayı, saniyeyi bir kenara not alıyor. Canlı yayın akışımız bitiyor arkadaşlar. Videomuzun altına yorum olarak öncelikle tahmin dakikamızı, saniyemizi yazıyoruz. Daha sonra da birden kırka kadar sıfır hariç arkadaşlar üç tahmin hakkımızı hızlı bir şekilde yorum kısmına yazıyoruz arkadaşlar. İçimden tutmuş olduğum rakamı ilk önce yorum kısmında tutturan arkadaşlar Metal Fırtına, gerçekten bir zamanlar fırtına gibi esmişti bu kitap arkadaşlar. Ee, ortalama iki binli yıllarda diyebilirim. Bazı arkadaşlarımız hatırlayacaklardır bu klasik eser arkadaşlar. Epey daha sonrasında serisi çıktı. Dikkat ederseniz elimdeki baskı da oldukça eskidir arkadaşlar. Hatta üzerinde rekor tiraj beş yüz bin adet yazılmıştır. Şu şekilde yakından da size göstereyim. Metal Fırtına kitabı arkadaşlar. Bu kitap tanıtımımızda sizleri bekliyor. Birazdan PuCCa'nın son kitabı Peki Ya Şimdi'nin tanıtımına geçeceğiz. Beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Tonguç, Özgün Hanım hoş geldiniz. Evet, peki ya şimdiye geçelim arkadaşlar. Tavsiye edilen perakende satış fiyatımız yirmi yedi T L'dir. Bu açıkta arkadaşlar. Peki ya şimdi? PuCCa'nın son kitabı yedinci günlüğü. PuCCA sevenler elbette ki merakla bekliyorlardır bu kitabı. Toplamda sayfa sayımız iki yüz on iki arkadaşlar. yirmi yedi T L tavsiye edilen perakende satış fiyatı vardır. Indigo kitap tarafından basılmıştır arkadaşlar. İçinden şu şekilde şirin bir ayraç daha çıkmakta. PuCCa'nın son kitabında. Yayınımıza yeni katılan arkadaşlar videomuza beğeni bırakarak destek verirlerse sevinirim. Videomuzun ilerleyen dakikalarında hediye kitabımız için gerekli olan tahmin sorusunu soracağım arkadaşlar. Evet, baskı Temmuz iki bin on dokuz arkadaşlar. Zaten Temmuz'un bugün beşi arkadaşlar. Bu hafta çıkan bir kitap elimizde şu anda. Bu kitaptan. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Giriş bölümüne tabii geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Arka tanıtım yazısını okuyoruz. Senden önce ne yaşadıysam sana tecrübe olacak. Ben yaşadığım hiçbir şeyden utanmadım.
Ama seni utandırmaya çalışacaklar. Hepsini göğüsledim. Kendi hayatımı savunmayı bildim. Bunu da sana göstereceğim. İnsanların ne söylediğinin öneminin olmadığını anlayacaksın. Asıl önemli olanın o an mutlu olup olmamanla ilgili olduğunu bileceksin. İşte tam da bu yaşam felsefesiyle kalplerimize dokunmuştu pucca. Şimdi ise o bir anne. Ama merak etmeyin, dobra diliyle bildiğini okuyan hallerinden hiçbir şey kaybetmedi. Bir de işin içine hormonlar girince PuCCa'nın içine düştüğü durumlar hiç olmadığı kadar komik bir hal aldı. Bloggerların kraliçesi pucca heyecanla beklediğiniz bir solukta okuyacağınız yedinci günlüğü Peki ya şimdi ile karşınızda. Evet, oldukça eğlencelidir arkadaşlar. Pucca kitapları bu kitapta oldukça eğlenceli, matrak, komik gözüküyor. Evet, ilk bölümümüz ben şimdi ne yapacağım? Videomuza beğeni bırakarak arkadaşlar destek vermeyi unutmayalım. Korkunç bir baş ağrısıyla gözümü açtım. Bana ne oldu? Ben neredeyim? Az önce önüme çıkan ışık neydi? Genelde arkadaşlar bu arada migren hastalarında bu çok olur. Bende de migren var. Sabahları gerçekten bazen çok ciddi baş ağrısıyla uyanıyorum arkadaşlar. Ağzım, ağzım uyuşmuş, dişim, hatta dişlerim. Bu kadar kan benden mi geliyor? Nefes almaya başladım. Ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Arabanın içinde direksiyondayım. Hava yastığı açılmış. Dişlerim kırılmış. Dikiz aynası gözümün üstüne çarpmış. Yanımda kimse yok ama etraftan sesler geliyor. Ne oldu? İnşallah birine zarar ver. Hatırla pucca. Ne oldu? Neden yalnızsın? Hatırla, Alaçatı'dayım. İzmir'e babamlara gitmek için arabayı kullanıyordum. Kocamsa kocam. Aa, ben evliydim doğru. En son kavga ediyorduk. Neden kavga ediyorduk acaba? Arabanın önünde duruyordu. Bana bağırıyordu. Arabaya vuruyordu. Sonra ben hayır bunu yapmış olamam değil mi? Az önce katil oldum. Ben kocamı ezdim. Hayatımın aşkını ezdim. Giriş bölümümüzü okuduk. Değerli okurlar, PuCCa'nın son kitabı Peki ya şimdi takipte kalalım. Birazdan arkadaşlar Metal Fırtına kitabı kazanmanız için gerekli olan tahmin sorusunu soracağım. Seri arkadaşlar, bu kitabımız toplamda yedi. Elimdeki de son yedinci kitabı bu hafta çıkan arkadaşlar. PuCCa'nın sosyal medya aynı zamanda fenomenidir. Az önce okumuş olduğum gibi bloğu da mevcut arkadaşlar. Takma ad arkadaşlar pucca.
Evet, PuCCa'nın sonuncu yedinci günlüğüne devam edelim arkadaşlar. Onu ilk gördüğüm an evet dedim. Tabii Türkiye'nin bütün falcılarına tek tek gidip ortalama yorumları birleştirince iki isimli biriyle evleneceksin diye bir sonuç çıkmıştı. Osi de iki isimli olunca bu işte ya dedim. Üçüncü gün mü ne teklif etmişti zaten. Üç ay sonra tek bir sahnesini bile hatırlamadığım ama herkesin söylediğine göre çok eğlendiğim bir düğün yapmıştık. Düğün gecemizde otelden Osi'yi asker kaçağı diye aldılar götürdüler. Erteletti erteletmesini ama ne balayına gidebildik ne bir şey yapabildik. Aman iyi de gitmedik. Zaten ben balayı parasını yemiştim. İlk günler böyle geçti. Bir süre ne yapacağımı bilemedim. Yani hayatımın kendi görüşüme göre en zirvesindeyim. Televizyonculuk mesleğimi bırakmış, artık sadece kendi günlüğümü yazan biriyim. Şükürler olsun maddi durumum eski oranla kat be kat iyi. Hayallerimde kurduğum evde yaşıyorum. Hepsi birbirinden uzun bacaklı bir kız grubum var. Kafama estiği gibi tatillere gidiyor, her yerde eğleniyorum. Hiç olmadığım kadar zayıfım. otuz dört beden kıyafetlerin içine giriyorum. Ortalama arkadaşlar herhalde kırk kilo. Çocukken yaşadığım travmaların hepsi geride kaldı. Artık aklıma bile gelmiyorlar. Çünkü yalnız değilim. Beni seven insanlarla beraberim. Hayatımın aşkını bulmuşum. O da tam Allah'a dua ettiğim gibi çıktı. Komik, sempatik, hareketli, kafasına estiği gibi yaşayan ve bana bağlı. sekiz sene nişanlı kalacağımıza evli olarak birbirimizi tanırız dedik. Evet değerli okurlar, hediye kitabımıza geçiyoruz. Hediye kitabımız Metal Fırtına. Tahmin sorumuz birden kırka kadar arkadaşlar. üç tahmin hakkınız var. Süreyi not alıyoruz. sekiz dakika yirmi beş saniye arkadaşlar. Tahminlerinizin başına sekiz dakika yirmi beş saniyeyi ekliyoruz. Daha sonra da arkadaşlar birden kırka kadar üç tahmin hakkınız var. Bu üç tahmin hakkınızı yorum kısmına rica ediyorum. Bakalım ilk önce içimden tutmuş olduğum rakamı arkadaşlar kim tutturacak ve Metal Fırtına kitabını kim kazanacak değerli okurlar. Evet, PuCCA yedinci günlük tekrar ön kapağını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı yirmi yedi T L'dir. Bu hafta çıktı arkadaşlar PuCCa'nın yedinci günlüğü. Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Bizim de Instagram sayfamız Yonca Kitabevi arkadaşlar. Tavsiye edilen perakende satış fiyatı yirmi yedi T L. Son kitabımızın ismi PuCCa'nın Peki Ya Şimdi. Arkadaşlar yaşarken hiç komik değildi. Sanırım evlendikten sonraki, e, hayatını arkadaşlar PuCCA bu kitabımızda yazmış. Burada bir not var. Rastgele bir sayfa açtım. Meğer bu daha başlangıçmış. Neredeyse ayda bir ifade vermek için karakola gidiyorum. Enteresan. Bütün tweetlerimi, Instagram postlarımı, eski kitapları ne varsa şikayet etmişler.
Bir kişi falan da değil. Narkotikten alınan anne mi olur ya? Neyse onu da sonra anlatırım. Bu arada o altmış kişi bana borç versin desem kimse çıkartıp vermez. Kalkın ölüyorum. Kurban olayım bir yudum su desem kimse kıçını kaldırmaz. Neyse daha yaz-, daha yazmasam iyi olacak demiş arkadaşlar notta. Bugünlük de kitap tanıtımımızın sonuna geldik arkadaşlar. PuCCa'nın yedinci kitabı Peki ya şimdi bu hafta çıktı arkadaşlar. Sizlere tanıttım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım Metal Fırtına kitabını bizden hangi arkadaşımız kazanacak? Videomuzu beğenerek, paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım.